Türk Hava Kurumu Üniversitesi pilot olmak için bilgi almaya gelen pilotaj adayı öğrencileri uçağa bindirip gökyüzü gezintisiyle tanıtım yapıyor. Uçuşlar 2, 4 ve 8 kişilik tek ve çok motorlu eğitim uçaklarıyla gerçekleştiriliyor. Türk Hava Kurumu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Önder Efe, pilotaj bölümüne bu yıl 60 öğrenci alacaklarını söyledi. Bu öğrencilerden 12'si tam burslu, 48'i ise ücretli olacak. THK Üniversitesi'ndeki pilotaj eğitimi 4 yıl sürecek ve 260 saat uçuş programı olacak. Türk Hava Yolları ve Lufthansa'nın ortaklığıyla kurulan havayolu SunExpress yolcularına İstanbul Sabiha Gökçen, İzmir Adnan Menderes, Antalya, Bodrum ve Dalaman havalimanlarına gidiş ve dönüşte transfer hizmeti sağlamaya başladı. Yolcular Sun Express'in İstanbul, İzmir, Antalya, Bodrum ve Dalaman inişli ya da kalkışlı tüm seferleri için istedikleri noktayla havalimanı arasında konforlu transfer hizmeti alıyor. Transfer hizmeti için www.sunexpress.com üzerinden rezervasyon yapılması yeterli. Kapadokya Meslek Yüksekokulu diplomalı balon pilotu yetiştirmeye başladı. Her yıl yaklaşık 250 bin turistin balon turu yaptığı Kapadokya ve İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı içinde yerleşkesi bulunan yüksekokula biri tam burslu 5 öğrenci alınacak. Programı tamamlayanların dikey geçiş sınavıyla uçak pilotluğuna geçiş yapma şansı bulunuyor. Kapadokya bölgesinde yer alan 20'nin üzerinde balonculuk işletmesi yaklaşık 150 balonla turistlere hizmet veriyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ulusal havayolu Etihad, Aer Lingus'la ortak uçuş anlaşması imzaladı. Etihad Hava Yolları'nın %2.987 oranında öz kaynak yatırımı olan İrlandalı havayolu Aer Lingus'la ortak uçuşlar 15 Eylül 2012 tarihinden itibaren başlayacak. Bu anlaşma sayesinde Etihad Hava Yolları, Aer Lingus'un İrlanda, İngiliz Adaları, Kanal Adaları, Portekiz, Hollanda ve Amerika'daki uçuş noktalarına erişim sağlayacak. Güneş enerjisiyle yol alan ilk uçak Solar Impulse, 2 ay önce çıktığı 6000 kilometrelik yolculuğunu başarıyla tamamladı. Solar Impulse ilk olarak hiç yakıt kullanmadan İsviçre'den Fas'a kadar 2500 kilometreden uzun bir yolu kat etti. Daha sonra Fas'tan tekrar havalanan uçak, İsviçre'deki özel Payerne Havaalanı'na yaptığı başarılı inişle uçuşunu noktaladı. Pilot ve uçağın mucitlerinden biri olan Bertrand Piccard, 2 ayda 2 kıta ve 6000 kilometrelik başarı benim değil tüm ekibindir dedi.